Neredeyiz? Şu anda Konuralp çöplüğündeyiz, Düzce. Her tarafta bölge bölge hayvanlar var, köpekler var. Çok sayıda köpek var. Daha çok ağaçların altına anneler sığınmış yavrularıyla birlikte ama bağışıklıkları çok düşük olduğu için tabii yavruların birçoğu ölüyor. Felaket bir su birikintisi var. Hem bu alanda bir su var galiba. De yağmurdan kaynaklı sular var ama hayvanların sağlıklı bir şekilde, temiz bir şekilde içebilecekleri su bulmaları mümkün değil. Daha çok akşam olduğunda, hava karardığında ortaya çıkıyorlarmış ama biz gündüz gelebildik tabii daha net bir şekilde gözlemleyebilmek adına. Şurada da yine aynı şekilde doğum yapmak üzere olan bir anne var. Ve hayvanların birçoğu uyuz. Birkaç alan yapılmıştı hayvanların burada kış boyunca daha rahat yaşamlarını sürdürebilmeleri için. Alan dediğim şu büyük boruya benzer yapıları koymuşlardı. Ama gördüğünüz gibi hayvanlar hiçbir şekilde bunların içine girmedi. Yani bunun bir çözüm olacağını savunuyorlar ama hayvanlar tam aksine o yapıların tepesinde duruyor ve bir çöp arabası geliyor yine karşıdan. Hayvanlar kesinlikle içinde değil yani bu yapıların. Soğuktan korunmaları için koymuşlardı bu yapıları ama hayvanlar aynı şekilde tepelerinde duruyor. Hiçbir şekilde içine girmiyorlar. Evet ve kaçıyorlar şu an bizden. Sadece birilerinden saklanmak için içine giriyorlar.
Mamanın durumu bu. Kulübelerin içindeki mamaların durumu bu.
Düzenli olarak bir özveriyle, bir fedakarlıkla buraya gelinip beslemeler yapılması gerekiyor ve kışta bir yandan bastırdı. Şu anda hiçbir yerde kar yokken bile biz gerçekten aracı kullanmakta çok zorlanıyoruz. Şimdi bir de o ikinci diğer bölge dediğim oluşturulan, çözüm olarak sunulan kulübeleri çekeceğim. Evet, gördüğünüz gibi yine aynı şekilde çözüm olarak sunulan kulübeler de burada. Ama 400 tane hayvandan hiçbiri burada yok. Hayvanlar hiçbir şekilde burayı sığınma alanı olarak kullanmıyorlar.
Diğer tarafta kalan bölgede de zaten hayvanlar yine aynı şekilde kulübe denebilirse bunlara, kulübelerin üstünde duruyorlar. Hiçbir şekilde içine girmiyorlar. Zaten bu beton da aynı şekilde soğuğu tutar değil mi? Hiçbir şekilde sıcak olması beklenemez yani. Gerçekten tartışma yaşadık biz bu konuyla diğer hayvanseverlerle ama bu da aynı zamanda soğuğu tutan malzemeler yani. Hayvanların buranın içine girip de ısınmasının imkanı yok. Mümkün değil böyle bir şey olması. Çok üzücü. Yani ne içebilecekleri sağlıklı bir su var, ne besin olarak alabilecekleri sağlıklı bir yiyecek var. Oraya yani biraz besleme yapıldığına dair görüntüler var ama yine aynı şekilde onların çöpleri duruyor. Çok kötü. Yani araçtan çıkmaya bile zorlanıyoruz. Her yer gerçekten bataklık gibi çünkü bastığınız yere batıp kalıyorsunuz. Evet. Çözüm bu değil yani. Bu olmamalı. Şuradaki üstüne mavi plastik şey örtülen tahta parçaları ve soğuk betonlar olmamalı. Derhal devletin bu konuya çözüm bulması gerekiyor. Yani devletin bu konuya bir el atması gerekiyor. Bu maalesef hayvanseverlerin altından kalkabileceği bir durum değil. Çok ciddi bir durum, içler acısı bir durum.